Şimdi burası Gelibolu. Birinci gün ilk bir sahili keşfettim. Şuradan bir merkeze doğru gidiyorum. Vallahi arka tarafta sahil var, belediyeye ait. Belediye kiminse bilmiyorum ama çok da güzel bir sahili var. Tertemiz de yapmışlar ve ücretsiz halk için falan. <laughs> Aa, yapıştırmışlar her taraf halk için ücretsiz falan filan diye. Burası böyle Bostancı sahili gibi. Güzel yani. Çadır kurmak, park karavan etmek yasakmış. Arka tarafta karavan parkı için yerler de yapmışlar sahilde. O da bayağı güzeldi. Şimdi bu tarafta yine tabii her zaman her taraftaki gibi şeyler var. İşte yok denizaltılar, bombalar falan. Şöyle de sağ tarafta bu taraf sahil. Tatlış tatlış parklar var. Amcam sürüyor motorunu. Yengeyi de almış. Ben de oradan gideceğim. Oh be. Şöyle güzel şey var. Burada denizaltı. Denizaltı bir yerde çarpışmış galiba. Onu böyle tutup dikip sokmuşlar oraya. Hatta büyük ihtimal maket falandır belki. Büyük ihtimal.
Bombalar, mombalar falanlar, mayınlar. Allah ne verdiyse gömmüşler yani buraya. Şimdi yarın asıl siperlere falan gideceğim. Müzeleri falan gezeceğim. Niko'yla. Buralarda enteresan şeyler bulmayı ümit ediyoruz. Tabii işin sonu Suvla'ya çıkıyor. <laughs> Şarap tadım. <laughs> O güzeldi. Oraya gideceğim. Şarj istasyonu için. Hem de orada bir şarap tadarız. Oradan şarap alırız. Bu arada Çanakkale Boğazı. Ve resmen İstanbul Boğazı gibi köprüyü de dayamışlar oraya. Çok komik yani. Şu amcaya bir yol verelim. Evet, burada hayat biraz sakin. İstanbul gibi değil. Böyle bir Akra, Akrapovic bakışına falan yapamıyoruz burada. Böyle ışıklandırması falan da güzel. Bayağı güzel bir şeyler yapmışlar buraya yani. Anlamadığım, ben koşu parkına mı gidiyorum diye düşünüyorum. Aşağıda bisiklet yolu yazıyor. Herhalde doğru bir yerden gidiyorumdur. Bak burada böyle oturmalık yerler yapmışlar. Burada çok tatlış bir çay bahçesi var. doksan plus. Yani doksan plus dediğime bakma. Bence tatlış bir yer. Belki gelip çay içerim yani burada. Burada Çilhane diye bir yazı yazıyor. Onun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Ona bir bakacağım. Merak ettim. Yani benim anladığım kadarıyla burası çocuğum düşme, evladım dikkat et. Burası anladığım kadarıyla Gelibolu'nun o işte merkezine gidiyor. Lapseki feribotun oraya gidiyor diye düşünüyorum. Emin de değilim. Biz de biraz sessiziz, insanlar görmüyor herhalde. Biraz ses çıkartalım. Ne bak, elektrikli scooterlar. Severiz. Ha, elektrik şarj istasyonu için onu da söyleyeyim. <laughs> Gelibolu'da tek bir tane şarj istasyonu var. O da E-Şarj Hilton'da. Tatlış bir yer. <laughs> Zaten burada o şarj istasyonunu kullanan kimse yok galiba. Bir tek bana ayrılmış gibi. Ben de C C'ye gittim. Mis gibi şarjımı yaptım. Hatta orada şarj ederken sahilde denize girebilirsiniz. Tavsiye ederim. Deniz suyuna baktım. Benim girebileceğim şekil bir A. Bu saate giriyorlar. Benim girebileceğim sıcaklıkta yani. Ben girebiliyorsam bütün dünya insanları girer diye düşünüyorum. Burada da böyle seksi seksi bir şeyler var. Şimdi burası nereye gidiyor acaba? Çok da merak ediyorum yani.
Güzel yerler ve ben burada yalnız köprü çok tatlış görünüyor. Bildiğim Boğaz Köprüsü gibi. Zaten aynı mantık tabii de. Asma köprü işte bildiğin. Aslında karşı taraf Çanakkale. Çanakkale tarafında da bayağı bir şey var. Eğer zaman kalırsa yarın ki çok yer gezeceğiz. Çanakkale tarafına da geçmeyi planlıyorum. Ama henüz o son planlarda. Hala kafam Suvla'da kaldı çünkü. Oradan şarap alacağım yani. Oo, C sıfır dört. Anne. Burada benden bir tane daha var. Şöyle denize giren insanlar topluluğu. <laughs> Bazı insanlar istedikleri gibi sandalyelerini alıp sahildeki taşların üstüne oturuyorlar falan. Böyle içiyorlar falan. Gerçekten buranın sonunu merak ettim. Yani yukarıdan ben geldim. Hiç tatlış olmayan yerlerden, ara sokaklar berbattı zaten. Ama buralar sahil kısmı çok güzelmiş. Burada da güzel evler mevler. Şekil bir ay görüldüğü üzere var. Vallahi buranın belediyesini ben diyeyim sana alkışlamak lazım ha. Kimse buranın belediyesi güzel güzel iş çıkarmış.
Şey, ata tohumu gibi bir şey.
Aa, Lapseki feribotu büyük ihtimal o. O zaman merkeze geldik. <laughs> Çok iyi ya. Orada da belki balıkçı malıkçı bulursam çakarım. Şöyle köprüyü de şöyle şeklerim. Görünüyor mu bilmiyorum. Biraz uzakta, hatta bayağı uzakta. Ama köprü bayağı büyük. Niye? Böyle değişik değişik koşan arkadaşlar var burada. Birkaç tane gördüm. Şekil bir A. Değişik koşu şekilleri. Böyle birbirimize selam da veriyoruz.
Yeterince yırtmış mıyımdır?
Evet, gerçekten de demek ki bir dahakine giderken sahilden geleyim ben. Bu, bu tatlış bir yol. Boşu boşuna içeriden gitmeyelim. Peki burada lokantalar falan? Hmm, hatırladım. Balıkçılar ilerideydi. Ben buraya herhalde bir on sene önce falan geldim ya. Belki yirmi. Yalnız böyle değildi buralar. Ya da ben buraya girmedim. O konu hakkında bir fikrim yok. Ama bayağı güzel yerler olmuş. Ha, çıkmaz sokak mı? Ee, gençler. Yanındaki üç tane kıza sarkıyor. Hadi bakalım. Hayırlısı. Ee, buraya kadar mı? Hani e, güzel. Bence yeterli bir sahil. Buradan iki tur atsan kilo verirsin yani. Şuradan döneyim bakayım. Şeridi kaybetmeyeyim. Şeridi kaybetmesem nereye çıkacağım onu merak ediyorum. Evet. Buradan ara sokaktan büyük ihtimal artık merkeze geldik. Evet.